Merhaba arkadaşlar. Aralık ayı İngilizce örnek sorularıyla karşınızdayız. Ee, evet, hemen ilk sorumuzla başlamak istiyorum. Kingston family is in the kitchen. They are talking about their dinner. They want to eat chicken diyor. Ee, bakalım mutfakta olan Kingston ailesinin e, tavuk yemeğini nasıl yemek istedikleriyle ilgili bize soru soruyor. Ve aşağıda which of the following cooking methods is suitable for all the family, family members diyor. Hemen bakıyoruz, aile üyelerinin ortak olarak karar verip de uygulayacağı e, pişirme yöntemi nedir diye soruyor. Bakalım. Ee, evin kızı diyor ki I don't like fatty food. I think it is unhealthy. Yağlı yiyecekleri sevmiyorum. Bence zararlılar dediği için hemen D şıkkını otomatikman eledik. Ve baba diyor ki we can't, we can't have a barbecue because it is rainy outside. Mangal yapamayacaklarını, havanın yağmurlu olduğunu söylüyor. Hemen grill'i de eledik. Ve I don't like, evin çocuğu da I don't like baked chicken. It is too dry diyor. Ben de fırınlanmış tavuk sevmem. Çok kuru oluyor diyor evin çocuğu. Roasting'i de geçtik ve anne de diyor ki okay, I know how to cook it. Don't worry. Ben biliyorum nasıl pişireceğimi, endişelenmeyin dediği için tek kalan şıkkımız C şıkkı boiling arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuza devam ediyoruz. Diyor ki Claire is a chef at a famous restaurant. It's not suitable for people who like meat and pasta. Claire'in bir restoranda şef olduğunu söylüyor fakat bu restoranın makarna ve et sevenler için uygun olmadığından bahsediyor. Şimdi aşağıki soruda da according to the recipe above, in which restaurant does Claire work as a chef diye soruyor. Claire'in çalıştığı restoran hangisi olabilir diyor. Recipe'ye de dikkat etmemizi istiyor. Recipe'ye göre. Ee, bakalım recipe'de ee, sürekli olarak sebzelerden bahsediyor. Chop the onion, carrot diyor. And some garlic diyor. Ee, daha sonra slice tomatoes and potatoes diyor. Ve onları e, iki e, bardak suda e, haşlamamızı, kaynatmamızı söylüyor. Yani tamamen bir sebzeye yönelik bir çorba tarzı bir yemeğimiz var. Ve et ve makarna da bu restoranda olmadığına göre spagettiyi, City of Fish'i ve Tacos Kitchen'ı eledim, elediğimde geriye Vegetable World diye bir restoran ismi kalıyor. Cevabımız D şıkkı.
Hemen devam ediyoruz. Üçüncü sorumuzla. Nick is playing a game. He should choose the correct moves and find Mary's favorite food. Nick bir oyun oynuyor diyor ve Mary'nin favori yemeğini bulması gerekiyor diyor. Doğru cümleleri takip ederek. Başlangıcımız var. Mary likes homemade food because she thinks it is good for her, for her body. Mary'nin ev yapımı yemekleri sevdiğini ve bunun çünkü bunun sağlığı için iyi olduğunu düşünüyor. Vücut sağlığına iyi geldiğini düşünüyor. Ve o zaman fast food'u seçmiyor, healthy food'a yöneliyor Mary. Aşağı indiğimizde she would rather eat baked food diyor. E, kendisinin e, fırınlanmış yiyecekler tercih ettiğini ifade ediyor. Lentil soup biliyorsunuz mercimek çorbası. Bunun baked food olma ihtimali yok ama balık bir baked food olabilir. Dolayısıyla Mary's favorite food is fish diyoruz. Evet, devam ediyoruz dördüncü sorumuzla. Tom and Alice are talking about smartphones, but they have different opinions about them. Tom thinks that they are useful, while Alice believes that they are harmful diyor. Şimdi burada ikisinin de smartphone'lar hakkında farklı different opinions fikirleri olduğunu söylüyor Tom ve Alice'in de. Tom bunun useful olduğunu, yani yararlı olduğunu düşünürken Alice de harmful olduğunu, yani zararları olduğuna inanıyor diyor. Hangisi Tom'un konuşmasıdır diyor. Dolayısıyla bize Tom'un useful bir şeyler hakkında, yani yararlı bir konuşma yaptığıyla alakalı bir bubble lazım, speech bubble lazım. Hemen bakalım. Playing games on a bright screen causes eye diseases. Yani göz bozukluklarından bahsediyor çok fazla oyun oynamanın. B'de having a smartphone gives us a chance to connect quickly with emergency services diyor. Smartphone sahibi olmanın insanlarla acil durumlarda daha kolay iletişim, hızlı iletişim kurduğunu bahsediyor. C'de buying a smartphone costs a lot of money. Bir smartphone sahibi olmanın çok fazla para gerektirdiğini anlatıyor. Ve D'de de sonuç olarak checking social media accounts creates concentration problem. Düzenli olarak, yani sürekli yapılan sosyal medya hesaplarının kontrolünü yaptığınızda sizin konsantrasyon probleminize sebep olduğunu anlatıyor. Ve dolayısıyla cevabımız Bursa. Çünkü bize useful bir e, durum lazımdı. Yani kullanışlı olmasıyla alakalı.
Ve beşinci sorumuz. The students below are talking about the reasons for using smartphones diyor. Çocuklar e, smartphone'a sahip ol, olmalarının sebeplerini konuşuyorlar diyor. Hemen bakalım soru yönergesinde which one of the following e, is not correct according to the conversation. Hangisinin doğru olmadığını söylüyor yukarıdaki sebepler açısından. Hemen bakalım, Jack does his shopping online diyor. Bakıyoruz, I always buy something using my smartphone diyor. Satın almasıyla alakalı bir şeylerden bahsediyor. Bu doğru. Julia improves her science knowledge. Julia'nın fen bilimleriyle ilgili bilgisini geliştirdiğini anlatıyor e, online'da, smartphone'larda. Ama e, Julia diyor ki e, I use it to practice my foreign language. Yabancı dilimi geliştirmek için kullanırım diyor. Tim'le devam ediyoruz. Uses his smartphone for communication diyor. İletişim için kullandığını. Gerçekten de Tim keep in touch with my friends diyor. Yani arkadaşlarımla bağlantıda olmak için kullanırım diyor. Ve Maggie de son olarak reads magazine and newspapers on the net. Dergileri ve gazeteleri okuduğunu söylüyor ve cevapta da, yani açıklamasında da use it to follow news online every day diyor. Bu da doğru. O zaman doğru olmayan açıklamamız Julia'nın yaptığı açıklama, yani B şıkkı. Evet arkadaşlar, Aralık ayı İngilizce örnek sorularımızın cevaplanması bu şekilde. Herkese esenlikler diliyorum. Kendinize iyi bakın.